Merhaba arkadaşlar, Bahissayfam.com'un 17 Mart özel maç analizleriyle karşınızdayız. Sizlere bugün 17 Mart UEFA Avrupa Ligi bütün maç tahminleri analizlerini şu an söyleyeceğim arkadaşlar. İlk maçımız Lazio Sparta Prag, maç sonucu 1, banko kuponlara sistem 0'dan 1. İkinci müsabakamız Bayer Leverkusen Villarreal arkadaşlar, 2.5 alt. Üçüncü seçeneğimiz Valencia Atletico Bilbao, maç sonucu 1, banko kuponlara sistemci arkadaşlar ilk yarı 0, maç sonucu 1. Dördüncü maçımız Manchester United Liverpool, KG var, karşılıklı gol var, banko kuponlara 2.5 üst sistem kuponlarına. Ve son maçımız Tottenham Dortmund müsabakası arkadaşlar. Benim tercihimi ve şaşıracaksınız. Maç sonucu 1. Ayrıyetten banko kuponlara yani maç sonucu 1, handikap bir de sistem kuponlarına. Hepinize bol kazançlar, iyi günler. Yorumlarınızı videoların altına bekliyorum. Güzel, yapıcı eleştirinizi, her şeyi bekliyorum. İyi günler.